<laughs> Kadırganın dumanı.
Yaşa, var ol.
<laughs> Ay, şuraya bakalım şu.
Ya niye çekmiyor? İnternette bir sıkıntı mı var acaba ya?
Yok yok, benimki şu an canlı yayında.
Bende de de sıkıntı.
Yok yok, canlı yayında. Gel aşağıyı göstereyim.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
Nereye?
Gel Rana. Şuradan adalar ne taraftaydı?
Evet, Marina.
Marina.
Adalar karşı taraf.
Şurası Marina. Evet, bir yakın çekim yapayım.
Şurası Marina, evet. Öyle.
Evet.
Şöyle gidersek adalar daha net görsün. Şu büyük ada.
Az bir şunu bir halledeyim. Şunun ışığını da açalım. Büyük ada nerede?
Görünen büyük ada.
Şu karşı arada gördüğümüz yer Büyük Ada.
Evet, aynen. Büyük ada. Tabii yani.
Oradaki 3 tane ada vardı.
Orada Büyük ada, Kınalıada, Sedef Ada, Heybeli Ada, Burgaz Ada.
Neydi onlar? Büyük Ada, Kınalı değil değil mi? Kınalı orada. Tekrar sayar mıyız?
Büyük Ada, Kınalı Ada, Sedef Ada, Heybeli Ada, Burgaz Ada.
Heybeli Ada, Burgaz Ada. Peki 5 tane oldu sanki. Büyük Ada, Kınalı Ada, Heybeli Ada, Burgaz Ada.
Heybeli Ada, Burgaz Ada, o kadar.
4 mü? 4 tane saydık o zaman. Adalar şu karşısı. Hacer Karakayalı Perdaçı. Merhaba, hoş geldin. Ahmet Demiral izliyor. Zafer Şahin izliyor. Teyzene merhaba diyebilirsin, evet. Hepsi izliyorlar şu anda. Peki İslam Koç izliyor. Sizlere de merhabalar. Yusuf Kıraç izliyor. Şurası Marina dediğimiz Pendik bölgesinde. Firuze Gümüş Giresun'dan izliyor şu an. Ankara'dan kendisi hemşiremiz ve Tirebolu'dalar zannediyorum. Herkese iyi bayramlar, merhabalar diliyorum. Burası şimdi bizim 5 yıl önce ziyaret ettiğimiz koruluk, neydi buranın adı?
Yukarı gel. Evet, evet. Belediye. Gözdağı.
Gözdağı Koruluğu diye geldik. Bakalım biraz istersen yürüyerek ne var? Gel Rana'cığım, yukarıda oku. Tabii Rana benim şiir kitabını okuyor bu arada, göster çocuğum.
Göster.
Gel kenara gel, araç geliyor yavrucuğum. Dışına da bakalım. Neyleyim adlı şiiri okuyormuş. Gel yukarıda okursun kahve içerken çocuğum, hadi. Evet, biz Gözdağı'nda Rabia Karakayalı benim akrabam, kuzenimle beraber şimdi bir kahve içeceğiz. Ama bu arada Gözdağı'nı, şiirlerimi aldığım o yeri tekrar görmeyi nasip etti Allah bize. Onun için şu karşıyı bir kez daha göstereyim. Orası Büyükada, meşhur Büyükada, Heybeli Ada, Kınalı Ada ve ne dedik, Burgaz Ada, Kemer Ada var mı?
Büyük ada. Burgaz Ada. Sedef Adası bir de.
Ne?
Sedef.
Sedef. Yassı Ada nerede?
Yassıada biraz daha arkalarda kalıyor herhalde ya.
Ona da bakmamız lazım bu arada. Peki yukarı çıkınca bir de onu araştıralım bakalım neredeymiş. Çok güzel tertemiz bir hava var. Ve bu havada herkes araçlarıyla kaçmış Gözdağı'na. Gözdağı adalara yanık, adalar Gözdağı'na platonik aşık demiştim ben yıllar önce.
Sahillere inin sıcak.
Şöyle güzel bir çimleme ve çiçekleme yapmışlar. Çok hoş bir görüntü. Ve biz de ilerleyelim. Nerede fotoğraf çekinmiştik 5 sene önce Rabia? Oraya tekrar gidelim mi?
İleride çocuklar gidelim.
Gidelim. Orada ne vardı o zaman da?
Orada ne vardı?
Ay,
Yani bir şey yoktu. Şu bayrak vardı. Bayrağı herhalde
kaldırılmış gibi gördüm ben de.
Aa, orada bayrak vardı, evet.
Nerede?
vardı bak kaldırmışlar ya.
Şurada.
Orada bayrağımız vardı. Orada tepede bir işaret mi var?
Evet, bayrak işareti.
Hilal var. Bir dakika. Evet, hilal var. Tepede. Araç var. Rana gel bu tarafa gel.
Bir de ama bayrak işareti o.
Kenar araç geliyordur. Gel şu tarafa geçelim. Evet, bayrak yok orada şu anda ama büyük bir bayrak olacaktı galiba. Biz buradaydık. Evet.
Fotoğrafımı çeksene.
Evet, biz burada bundan 5 sene önce burayı biz ziyaret etmiştik. Ve buraya güzel şiirler yazmıştım.
Anne, ben tuvalete gidip geliyorum.
Heh. Tabii bu şu gördüğünüz yer WC, modern bir şekilde yapmışlar. Hadi Rana sen geç. Gözdağı'nın giriş bölümündeyiz. Daha yukarısı var.
Evet.
Ve burada yürüyüş yolları var.
Şuradan gösterebilirsin adaları bak.
Evet, tertemiz adalar karşımızda.
4 senede 5 senesi görünüyor.
Ne görüyoruz? Bir sayalım bakalım. Şurada büyük ada. Sayalım Rabia'cığım.
Büyük ada.
Evet, yanındaki.
O zaten iki gibi görünen var ya böyle.
O ikisi mi büyük ada?
Tabii o büyük ada.
Evet.
Kınalı ada.
Şurada Kınalı Ada'yı göreceğiz.
Heybeli ada arka taraf.
Heybeli Ada gördük. Şu gökdelenlerin orada. Ve daha arkada da
Orası Sedef mi? Burgaz mı? Tam bilmiyorum orayı ama olabilir.
Sedef ya da Burgaz Adası da o tarafta diyorsun böyle.
Evet. Bir de Kınalı ada var şurada.
Kınalı'yı görelim. Nerede Kınalı?
Bak şurada. Bak büyüğün önünde bak.
Aa, sanki ona bitişik görünen şurada da Kınalı Ada varmış. Bakın. Görüyorsunuz Büyük Ada, Kınalı Ada ve ya, neydi? Heybeli. <laughs>
Adalar çok. Sayarken ben de karıştırıyorum ya. <laughs> Ya.
Neydi? <laughs> Kınalı Ada, Heybeli Ada.
Ha, bu Büyük Ada, Kınalı Ada, Heybeli Ada, Burgaz Ada, Sedef Adası. Şurada Kınalı Ada yani tam net bilmiyorum ama Kınalı Ada olabilir yani.
Tamam. Onları ben bir haritada bakayım.
Bak doğru bilgi verelim.
Yan yanaysa kesin bu. Kesin bunlar diyeceğim.
Ya doğru bilgi verelim yani.
Yani <laughs> doğru söylüyorsun.
Evet. Yanlış bilgi olmaz. Evet, yani görünen şey zaten Pendik.
Ertuğrul Kalafat Kartal demiş.
Ha, Kartal. Bak o.
Kartal.
Evet. Bu arkadaşımız iyi, daha iyi bile olabilir.
Rabia. Ertuğrul Kalafat Kartal demiş orayı. Hüseyin Bayram izliyor. Onlara da yine merhaba diyelim. Haydar Öner, Ahmet Ocak. Bütün izleyicilerimize de buradan tekrar merhaba diliyoruz. Evet, biz burada eğlenirken size de buradan bir görüntü şu şekilde vermiş olduk. Çok da güzel, büyük bir arazi, gemiler, açık denizdeler.
Aşağı düşersin.
Birçok gemi görüyoruz. Çok güzel bir manzarası var denizin.
Hayır.
Evet, burada kahveyi içebiliriz böyle baka baka.
Tabii tabii yukarı çıkalım.
Evet, o zaman azıcık şu yoldan yürüyelim mi? Şurası nereye gidiyor?
Aşağı doğru iniyor burası.
Ne var orada?
Yani bu o yol böyle aşağı inebiliyor. Böyle aşağı doğru iniyor.
Ha, bu yolun ucu.
Olsaydık böyle çimenliğe sererdik.
Aynen. Yukarı çıkalım.
Tamam. Yavaş yavaş.
Kafeye gidelim.
O zaman çıkış yapalım yukarıya doğru. Hadi bakalım.
Şimdi bu tepeye döne döne
Araba geliyor.
Sen
çıkıyorsun, tamam mı? Şimdi buradan girdik ya.
evet.
Aşağıdan girdik.
Hı.
Aslında bak biz buradan böyle geçtik. Döndük bir de arkadan tepeye geldik. Park bulamadık. Tekrardan aşağı indik.
Evet. Bu Gözdağı, döne döne tepeye.
Döne çıkıyorsun. Dönerekten. Tabii Gözdağı'na döne döne çıktık daha.
Buranın hakkında bir öykü, bir bilgi var mı geçmişe dair?
Vallahi hiçbir bilgim vardır ama ben duymadım. Muhtemelen yani.
Gözdağı. Neden Gözdağı demişler sence? Düşündün mü hiç?
Neden Gözdağı? Yüksek olduğunda olabilir yani insanların bakışı yani.
Yani denizi gözlediği için mi Gözdağı?
Ya olabilir yani yüksek yani Gözdağı uzaktan. Çünkü ben bundan yani bir 25 yıl önce ha böyle bir şey yoktu yani.
Burada yok muydu?
Buralar böyle tabii tabii kumluk falan böyle bir tuhaf bir yerdi yani. Buralara çıkılmazdı bile yani.
Sonradan
Ama tabii belediyeler
gel.
güzelleştirdi yani.
Daha güzel olmuş, hoş olmuş.
Tabii tabii.
Bir yayla havası var değil mi burada biraz?
Özellikle bu şey yani bu hükümet döneminde daha da biraz şey oldu.
AK Parti'nin diyorsun.
Evet evet.
Buraya biraz daha önem verdiğini.
Tabii tabii önem verdi. Yani sosyal tesisler yaptı belediyenin.
Hı.
Halk da geliyor, eğleniyor.
Zaten hazır olan ağaçlar vardı.
Kahvaltısını yapıyor. Kendi istiyorsa kendi yapabiliyor.
Evet, çok yaşa.
Yani.
Yerhamike Allah. İşte incir. Şarkılara konu olan artık incirler olana kadar mıydı?
Ha,
Neydi o? Bari.
var demek.
Ben de bilmem pek şarkı falan ama konuları bazen duyuyoruz.
Buradan çıkalım. Oradan da çıkış var herhalde değil mi? Gel.
Oradan çıkalım. Çok hoş görünüyor bu taraf. İşte insanlar sanki şey gibi, Pierre Loti'de oturuyorlar gibi baksana. Ağaçların altında. Pierre Loti havası var şurada.
Evet evet var.
Mehmet Kadıoğlu, Ahmet, Ayşe Kahramanoflu, Mehmet Kadıoğlu, sizlere de merhaba, hoş geldiniz yayınımıza. Pendik'teyiz. Pendik Gözdağı'na çıktık. Tabii burada adalara bakan manzara. Biraz önce gösterdim. Kınalı Ada, Büyükada, Heybeli Ada, işte Burgazada, birçok adayı, Sedef Ada. Az önce sayamadığıma gülmüştün ama güldü. Sonra saydık. İşte tekrar yukarıdan denizi görebiliyorsunuz. Böyle güzel bir manzara. Burada mı?
Burada var ya, yer bak ama.
Kahveler içiliyor. Bir şeyler yeniliyor. Hoş bir hava. Ay ay ay. Aman.
Düşme tamam, düşme tamam. Neyse tamam.
Ay şurası.
Ha, tamam neyse.
Şunu çekmeye geliyordum tam.
Tamam. Dur. Yer yok ya.
Ne yapalım?
Bir bakalım, bakalım.
Çocuklar. Onun içi boş mu? Yok. Güneş vuruyor mu buraya? Buradan dağları gösteriyor ama arka taraf dağları gösteriyor. Ön taraf deniz manzaralı.
Ne yapalım?
Sen bilirsin. Gölge yok herhalde ama. Şöyle bir şuradan.
Burada çok güneş ya. Ne yapalım?
Şu tarafa bakalım gel.
Ha?
Gel öbür tarafa bakalım.
Bakalım mı? Gel bakayım lan. Dikkat et ha, düşersin.
Evet, oradakini görmedik.
Emineciğim, merhaba Emine Aydın, Bülent Çelik. Hoş geldiniz. Biz neredeyiz? Gözdağı'ndayız, Pendik'teyiz. Pendik Gözdağı'ndayız. Yani Büyükada'ya, Heybeliada'ya, Kemer Adası'na, Sedef Adası'na bakan Gözdağı'ndan şu anda canlı yayındayız. Burada görüyorsunuz insanlar kendini şehirden yukarıya atmışlar bir tepeye ve çam ağaçlarının altında yayla havasındalar bir anda. 2 dakikada buraya çıkıyorsunuz. Güneş ama çok güneş ya. Çok güneş. Burada da şehri görüyoruz. Burada da şehri görüyoruz. Tamamen karşımızda alabildiğince uzanan, yanı başında denizi ve şehri görebiliyorsunuz. Ay, güzel, hoş bir yer burası. Gebze'deyiz sevgili izleyiciler. Gözdağı'ndan sizlere görüntüler yansıtıyorum. Güzel düzenlemeler yapılmış. Peyzaj düzenlemeleri gayet hoş. Emine Aydın, biz de oraya yakın oturuyoruz diyorsunuz ya. İsterseniz siz de gelin buraya. Burada kahve içelim, size bir kahve ikramımız olsun. Buyurun gelebilirsiniz yanımıza. Çok hoş bir yer burası. 5 sene önce, 5 sene önce buraya geldik. 5 sene sonra tekrar gelmek nasip oldu. Rabia'cığım, Emine Aydın bu civarda oturuyormuş. Bilmiyorum, biz burada oraya yakın oturuyoruz diyor. Ben de gelin dedim, siz de buyurun dedim.
Bilmiyorum ki Emine Aydın kimin olduğunu.
Emine Aydın bilmem. Bak gelsin tanışalım Emine ile.
Konuşalım.
Emine Aydın, biz buradayız. Siz yakınsanız hemen gelin Gözdağı'na.
Evet.
Gözdağı'nda bir kahve içelim hep beraber. Siz de bizimle yakinen tanışmış olursunuz. Evet, şimdi buradayız. Rabia, Rana, bak 2 R, Rana, Rabia. Bende R yok, Hatice. Hatice, evet biz buradayız. Şu anda artık bugün yeter. Evet, çok güzeldir orası biliyorum. Siz bize buyurun kahve içelim diyor. Sizin evi bilmiyoruz ki Emine Aydın. Evi bilmiyorum. Yani biz ikram yapalım burası. Hani herkes açık bekliyoruz. Yeni geldik. Biraz oturalım siz de gelin. Hem yakinen tanışmış oluruz değil mi? Değil mi Rana?
Rana bugün başörtüsü takmak istedi. Annesi de yani müsaade etti, değil mi? İzin verdi.
Evet, aynen.
Rana da başörtüsü taktı.
Yarın takacağım.
Peki, biz şimdilik isterseniz ama Emine Aydın'la irtibatı nasıl kuracağız? İsterseniz buraya gelin. Ziya Aslan, siz de hoş geldiniz. Şey diyor, çok güzeldir biliyorum orası diyor. Siz bize buyurun kahve içelim diyor.
Ben bilmiyorum yani kim olduğunu.
Yani kim olduğunu arkadaşımız bilmiyormuş. İsterseniz gelin Emineciğim, burada tanışalım. Ondan sonra ben giderim. Rabia kalır. Siz görüşmeye devam edersiniz. İkindi ezanları mı okunuyor? Okunuyor. Evet. Oy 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 oy. Herkes burada. Çok hoş. Peki. Şimdilik hepinize Gözdağı'ndan, Pendik'ten, İstanbul'dan gönül dolusu selamlar, saygılar, iyi bayramlar. Nice bayramlara kavuşun inşallah. Tüm sevdiklerinizle. Acısı olanların acıları yok olsun. Hasta olanların hastalıkları şifa bulsun. Sıkıntıda olanlar sıkıntılarını inşallah feraha kavuştursun. Biz kardeş torunuyuz diyor. Afiyet olsun.
Kardeş.
Torunuyuz diyor.
Yani
İstersen sor.
kardeş.
Kardeş torunuyuz.
Kim ya? Soyadlar Aydın mıymış?
<laughs> Siz
Soyadınız Aydın mı? Soyadı Aydın.
Emineciğim özelden bir akrabalığı yazarsanız, şimdi biliyorsun
Soyadı Aydın kardeş torunu bilmiyorum ya. Karakayalı olur, bay olur benim yani kardeş torunu.
Karakayalı olurmuş, bay olurmuş. Bunu duydunuz.
Ya da babaannem. Bilmem yani.
Evet Emineciğim, teşekkürler. O zaman özelden haberleşelim. Ve yakınsanız gerçekten bekliyoruz buraya. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.